300 yıldır su altında milyarlarca dolar değerindeki kıymetli eşyayla batırıldı. San Jose gemisinin enkazı görüntülendi. Tarihler 1708'i gösterdiğinde San Jose gemisi Cartagena yakınlarında İngiliz donanması tarafından batırıldı. İspanya Krallığı'na ait gemi hazinelerle dolu. 200 tona yakın altın, gümüş ve zümrüt taşıdığına inanılıyor. Gemi 2015 yılında keşfedilmişti. Kolombiya ordusu yaklaşık 950 metre derinlikte bulunan gemi enkazını uzaktan kontrol edilen gözlem araçlarıyla görüntüledi. 300 yıldır su altında bulunan gemiye insan müdahalesinin olmadığı belirtildi.
Las mejores imágenes que nos
Kolombiya Cumhurbaşkanı Ivan Duque konuya ilişkin açıklamasında daha önce görülmemiş görüntüler yakalamayı başardık dedi.
paso de hacer la respectiva extracción para tener después la capacidad de poner esa riqueza adicional a través de capacidades, la profundidad y tener las mejores.
Teknolojik donanım ve Kolombiya donanmasının çalışmaları sayesinde daha önce görülmemiş bir netlik düzeyinde görüntüleri yakalamayı başardık.
Kamuoyuyla paylaşılan görüntülerde hazine yüklü batık gemide altınlar, porselenler, çanak çömlekler net bir şekilde göze çarpıyor. Geminin burun kısmı yosun ve kabuklu deniz ürünleriyle kaplıyken gövdesi ise daha net biçimde görülebiliyor.
Evet efendim, artık geminin yerini de belirttiklerine göre herhalde dalışlar başlamıştır diye düşünüyorum. Hazinenin yerini gösterince orada eğer bir koridor oluşturmazsanız yandı.
Vallahi biz bulsak içinden borç senedi çıkardı.
<laughs> O kadar şanslıyız diyorsun.
Onlar hazine buluyor.
<laughs> Evet, 300 yıldır efendim suyun altındaymış. 300 yıldır okyanusun altında. Kim bilir oradan ne hikayeler çıkar değil mi?
Ya ne sırlar, neler neler.
Neler çıkar neler. Çok ilginç.